Üçüncü Lig 1. grup ilk haftasında karşılaşma şimdi başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Abdurrahman döndü. Koray Baykar'a. Emre gelmişti yardıma, ona doğru gönderilen top. Sedat'ın baskısı vardı. Ahmet İlhan. O ileri doğru. Kaleci Anıl çıktı. Anıl nefis bir müdahale geldi ondan. Aykut. Atak devam ediyor Düzcespor adına. Muhammed. Muhammed yerden oynadı. Sekti o bölgede ama kontrolü iyi Emirhan'ın. Sedat Cengiz pasında Yiğit Ali İlhan'a doğru gönderilen top. İlhan Tepe karşı karşıya. İlhan'ın vuruşu, kaleci Muhammed. Kaleci Muhammed. Ergün Nazlı, Emre. Emre Enes'e doğru gönderilen top. Anıl Ata çıktı kalesinden. Enes şimdi top onda. Bir için yerde kaldı. Devam dedi karşılaşmanın hakemi. Enescan Özdemir. Karşısında Rıdvan var İlhan'ın. İlhan Depe. Abdullah kendini göstermişti. Yerden pası Sedat Cengiz yerde kaldı. Devam dedi karşılaşmanın hakemi Musa Çağıran baskısını yaptı. Abdullah Tazgel bıraktı yerde Muhammed Demir. Muhammed Demir yerde ve karar penaltı. Penaltı kazandı Muhammed Demir'le. Ahmet İlhan Özek topun başında. İşaret verildi. Ahmet İlhan Özek vuruşu ve top ağlarda gol. Ahmet İlhan Özek. TFF 3. Lig'de Bursaspor adına ilk golü kaydediyor kaptan Ahmet İlhan Özek. Timsah yürüyüşü geldi Düzce'de, hemen taraftara koştu. Geldi tüm Bursasporlu futbolculardan. Bursaspor tüm hatlarıyla hem ceza sahası içinde hem de ceza yayı içerisinde şimdi işaret geldi. Emirhan ortasını yaptı. Abdurrahman dokundu. Top yandan dışarıda. Tehlikeli geldi Düzce Cam Düzcespor. İlhan ceza sahasına doğru gönderilen top. Aykut'tan sekti top. Ahmet İlhan Özek. Ahmet İlhan girdi içeri. Yerden pası. Arka tarafta hiç kimse yok Bursaspor adına. Taç atışı Bursaspor'un. Ve ikinci 45 dakika başladı sevgili spor severler. Yiğit Ali. Sedat'a doğru kafayla karşıladı Abdurrahman. Hemen kullanıldı. Sekti top. Bir vuruş kaleye doğru gitti. Savunma Eren Tunalı uzaklaştırıyor Ahmet İlhan Özek. Enteresan bir pozisyon. Ceza sahasına orta. Sekti top o bölgede. İlhan Depe bıraktı. Top dışarıda. Koray ayak koydu. Emirhan. Sağ kanada doğru.
Araya girdi Abdullah Tazgel. Rıdvan'dan önünden aldı topu. Abdullah Tazgel pasını aktardı Mücahit. Kontrolü Mücahit Can Akçay bıraktı Ahmet İlhan'a. Ayak Ahmet İlhan vuruşu ve top ağlarda gol! Nefis gol! Ahmet İlhan Özek! 2-0 öne geçiyor Bursaspor. 53. dakika. Nefis gol geldi Ahmet İlhan'dan. Abdullah Tazgel. Pası Mücahit'e doğru Sedat göğsüyle aldı. Pasını aktardı. Mücahit Can Akçay yetişti topa. Mücahit. İçeride İlhan Depe var. Ona doğru savunma Koray Baykara. Nefis müdahale geldi Koray'dan. Aykut. Aykut. Ters kanada doğru gönderilen top. Fatih Gök onun önünde. Abdullah Tazgel geldi. Fatih Gök yetişti. Aldı topu. Karşısında Abdullah var. Ortasını yaptı. Bir vuruş geldi Anıl. Berkay'ın vuruşunda Anıl Ata. Koray Baykara, Musa Çağıran söktü, aldı topu, bıraktı Yiğit Ali'ye. Şimdi Mücahit Can Akçay. Mücahit bekledi arkadaşlarını, pasını aktardı İlhan Depe. İlhan Depe bir kez daha Mücahit. Vuruşu yerden yandan dışarıya gidiyor top. Mücahit Can Akçay. Düzgün vuruş, top çok az farkla dışarı çıktı. Şimdi Bursaspor hata izleyeceğiz. İlhan Depe. Mücahit kendini gösterdi. İlhan Depe. Sağ kanat düşüncesi. Ahmet İlhan Özek. Bir kez daha kendini gösterdi İlhan. İlhan sokuldu içeri İlhan Depe. İlhan Depe ortası Mücahit'e doğru, onu aşan top. Yiğit Ali Bayrak. Topuk pası. Hata var Fatih. Fatih Gök aldı soluna Fatih. Uzaktan vuruş Anıl Ata. Fatih Gök sol ayağıyla nefis vurdu. Aynı güzellikle çıkardı Anıl Ata. Fatih Gök. Bahsetmiştik onunla. İlk yarının ortalarında Koray Baykara uzun gönderdi. Dağcan Velioğlu'ndan sekti. Mehmet Yiğit kafasıyla karşıladı. Bora Yılmaz yükseklik kazandırıyor. Fatih'ten önce aldı orada Bora Yılmaz. Bora gördü kaleciyi karşı karşıya, vuruşu, top yandan dışarıda. Kalecinin açıldığını gördü Bora Yılmaz. Karşı karşıya kaldı. Vuruşunu yaptı. Top yandan dışarı çıktı. Pası Mehmet Refik Can. Fatih. Ceza sahasına orta. Bir kafa Anıl. Enescan Özdemir. Onun kafasında kaleci Anıl dikkatli. Topun tek hamlede sahibi oldu Anıl Ata. Yiğit Ali ceza sahasına doldurdu. Musa kafası kaleci Muhammed Özkan.
Ve karşılaşmanın hakemi Berk Çekal 90 dakikanın sona erdiğini belirten düdüğünü çalıyor sevgili Line TV izleyenleri.